Satürn Burcu Kova olan kişiler, astrolojide insanlık, yenilikçilik, toplumsal yapılar ve grup dinamikleri konularında önemli dersler ve sorumluluklar üstlenirler. Kova burcu bağımsızlık, özgünlük, ilerici düşünceler ve kolektif bilinçle ilişkilendirilirken, Satürn disiplin, kısıtlama ve zorlu derslerin gezegenidir. Kova'nın geleneksel yöneticisi de Satürn olduğu için bu konum, Satürn'ün güçlü ve etkili olduğu bir yerleşimdir. Bu iki enerjinin birleşimi, kişinin toplumsal yapılar içinde sorumluluk alması, kendi özgünlüğünü kabul etmesi ve yenilikçi fikirlerini somutlaştırması gereken bir yaşam yolculuğunu işaret eder. Olumlu özellikler. Toplumsal sorumluluk bilinci. Toplumun genel iyiliğine katkıda bulunma konusunda güçlü bir sorumluluk hissederler. İnsan hakları, sosyal adalet ve eşitlik gibi konulara önem verirler. Disiplinli ve odaklı inovasyon. Yaratıcı ve ileri görüşlü fikirlerini disiplinli bir şekilde hayata geçirme yeteneğine sahiptirler. Geleneksel yaklaşımların dışına çıkarak kalıcı çözümler üretebilirler. Objektif ve mantıklı. Duygulardan ziyade mantık ve objektiflikle hareket ederler. Durumları geniş bir perspektiften değerlendirebilirler. Güçlü konsantrasyon. Zihinsel olarak çok güçlü bir odaklanma yeteneğine sahiptirler. Karmaşık konular üzerinde uzun süre çalışabilirler. Bağımsız düşünce. Kendi düşüncelerine ve fikirlerine sadıktırlar. Başkalarının etkisinde kalmadan özgün kararlar alabilirler. Güvenilir arkadaşlıklar. Arkadaşlıklarına ve gruplara sadıktırlar. Genellikle yaşça büyük veya olgun arkadaşları tercih ederler. Topluluk içinde önemli roller üstlenebilirler. Diplomatik ve temkinli. Çoğu zaman diplomatik bir yaklaşıma sahiptirler ve aceleci kararlardan kaçınırlar. Zorlayıcı özellikler. Duygusal ifadede zorlanabilirler ve soğuk veya mesafeli görünebilirler. Bu yakın ilişkiler kurmalarını zorlaştırabilir, kendi fikirlerine ve doğrularına aşırı derecede bağlı olabilirler. Başkalarının bakış açılarına karşı bazen kapalı olabilirler. Zihinsel yeteneklerinin ve orijinal fikirlerinin farkında oldukları için zaman zaman kibirli bir tutum sergileyebilirler. İnsanları fikirleriyle yönlendirme isteği, grup çalışmalarında sürtüşmelere neden olabilir. Her ne kadar sosyal olsalar da, kendilerini farklı hissettikleri için zaman zaman yalnızlık çekebilirler. Uyum sağlayamama korkusu yaşayabilirler, aşırı derecede geleceğe odaklanmaları, mevcut anı veya pratik gerçeklikleri göz ardı etmelerine neden olabilir.
Topluluk içinde olsalar bile, bireyselliklerini aşırı vurgulayarak kendilerini izole edebilirler. İnsanları bireylerden ziyade, büyük bir grubun parçası olarak görme eğilimleri olabilir, bu da kişisel bağlarda kopukluk yaratabilir.